Arkadaşlar bu videoda size Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir AYT deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Aşağıda eksi 2,4 aralığında tanımlı olan bir f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre f fonksiyonunun aşağıdaki aralıkların hangisinin ortalama değişim hızı en yüksektir diye sorulmuş. Arkadaşlar fonksiyonların değişim hızı delta y bölü delta x şeklinde ifade edilir. Bize sorduğu iki noktadaki değişim hızı için arkadaşlar fb eksi fa bölü b eksi a şeklinde ifade edilir. Buna göre A şıkkındaki arkadaşlar eksi 2 virgül eksi 1 noktaları arası değişim hızına bakalım. Delta y bölü delta x eşittir. F eksi 1 eksi f eksi 2 olacaktır. Bölü eksi 1 eksi eksi 2 eşittir arkadaşlar. F eksi 1 0'a eşittir arkadaşlar. 0 eksi f eksi 2 de arkadaşlar 2'dir. Bölü eksi 1 artı 2 olacaktır burası arkadaşlar. Artı 1 kalacaktır totalde. Eksi 2 bölü 1'den arkadaşlar bunun sonucu eksi 2'ye eşit olur. B şıkkına bakıyorum şimdi de arkadaşlar. B şıkkında da eksi 1,0 noktaları arasındaki değişim hızı soruluyor. Delta y bölü delta x eşittir. F0 eksi f eksi 1 bölü 0 eksi eksi 1 olacaktır. Buradan f0 kaçtır arkadaşlar? Bakın f0 için eksi 1 değerini alıyor. Eksi 1 eksi f eksi 1'in 0 olduğunu bulmuştuk arkadaşlar. Bölü burası artı 1 olacaktır. Eksi eksi. Eksi 1'in de artı 1'e bölümü arkadaşlar eksi 1 olur. C şıkkına bakıyorum arkadaşlar şimdi de. C şıkkındaki aralık 0,1 aralığı. Bunun değişim hızına bakalım. F1 eksi F0 bölü 1 eksi 0 olacaktır. F1'imiz 0 arkadaşlar. Eksi F0'ımız eksi 1'dir arkadaşlar. Bölü 1 eksi 0 1'dir arkadaşlar. Bakın payda eksi eksi artı olacaktır. 1 bölü 1'den burası 1 olacaktır. D şıkkına bakıyorum şimdi arkadaşlar. Aralığımız 1,3. Değişim hızına bakalım. Delta y bölü delta x eşittir. F3 eksi F1 bölü 3 eksi 1 olacaktır. F3 kaç arkadaşlar? 1'dir. Eksi F1'imiz kaç arkadaşlar? 0. Bölü 3 eksi 1 2'dir arkadaşlar. Buradan da 1 bölü 2 buluruz. E şıkkına bakalım arkadaşlar. E şıkkı da 3,4 aralığıymış. Bunun değişim hızı da delta y bölü delta x eşittir. F4 eksi F3 bölü 4 eksi 3 olacaktır. Buradan 4 eksi 3 1'dir arkadaşlar. F4'ümüz 3 arkadaşlar. 3 eksi F3'ümüz de arkadaşlar 1. Buna göre arkadaşlar 3 eksi 1'imiz 2. 2 bölü 1 de 2'dir. Buna göre değişim hızı baktığımız zaman en yüksek 2 var arkadaşlar. E şıkkıdır. Doğru yanıt E şıkkı olur.